Evet, McLaren bu sefer bir iki değil ama iki üç olmayı başardı. Yine iki pilotuyla podyumda olmaya başardı Allah'ın cezaları. Neden Allah'ın cezaları diyorum? Çünkü hak yiyen bir çocukları bunlar. Haysiyetsizler, şeref yoksunları, tam bir çocukları. Katıksız hem de katıksız çocukları bunlar. Neden mi? Norris'le Piastri pit stop yapıyorsunuz. Salak gibi, aptal gibi Norris'e yavaş pit stop yapıyorsunuz. Sol ön tekeri takamıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki Piastri de geçiyor Norris'i haklı olarak. Adam ne yapsın, pistte mi dursun? Aptallar. Ne yapsın adam yani? Sonra diyorsunuz ki Norris'e bir tur sonra, pardon Piastri'ye sonra diyorsunuz ki bir tur sonra. Ya Piastri, işte Norris'le yerlerinizi değişmenizi istiyoruz.
Please let Lando pass, then you're free to race.
So I don't really get what's changed here.
He's doing it.
But if you really want to do it, then I'll do it.
Lan bu adamlar şampiyonlukta savaşıyorlar, savaşıyorlar. Piastri'nin hatası ne? A**ımın malları. Cahil zekalılar.